Emekli maaşına 2400 lira zam yaptılar. En düşük emekli maaşı 16.881 lira. Kendisi gelmeden önce en düşük emekli maaşı 8 çeyrek altın alıyordu. Bunu bütün emeklilere söyleyin, ezberleyin, ezberletin. AK Parti geldiğinde en asgari ücret 7 çeyrek altın alıyordu. Bugün asgari ücret 3 çeyrek altın alıyor. AK Parti geldiğinde en düşük emekli maaşı 8 çeyrek altın alıyordu arkadaşlar. Bugün en düşük emekli maaşı 2,5 çeyrek altın alıyor. Emekli zammının bir tas çorba almadığı bir sürece getirdi AK Parti. Yani bundan sonra yıl sonuna kadar emekliler 16 bin lira alarak geçinmeye çalışacaklar. Verilen zam günlük 80 lira. Cumhuriyet tarihi boyunca, hatta bu topraklarda Osmanlı 100 yıllardır maaş ödüyor. Anadolu medeniyetler tarihi boyunca verilmiş en düşük zammı. Hani diyordu ya, ben emeklimi hiçbir zaman enflasyona ezdirmedim. Ben emeklimi asla ezdirmedim. Verdiği zam bir tas çorba almıyor. Tekrarın gücü önemlidir. Ben halen daha Türkiye'nin dört bir yanında gidiyorum. Dört bir yanında anlatıyorum. Bu hesabı yapıyorum. Görüp de halen daha şaşıran, o kadar mı erimişiz, o kadar mı erimiş? Kuyumcu şaşırıyor, inanamıyor, bilgisayardan dönüp bir daha bir daha bakıyoruz.